Dayanırım? Buna dayanacak güç olur mu yavrum? Beni, ben torunlarımı görmesem kafayı bozacağım. Benim torunlarım geliyor da ben onlarla yaşıyorum. Benim kocamın gideli yirmi beş seneyi kaybetmişim ben. Ben çocuklarımı kaybederseydim Allah korusun. Benim kocam kanser oldu. Ben çocuklarım kanser olsun istemiyorum. Torunlarımı istemiyorum. Torunlarımın geleceği için toprağımı istiyorum. Toprağımızı istiyoruz. Adalet istiyoruz. Nerede bu başbakanım? Bizi duysa ya. Duysun artık yeter, ben hasta oldum artık. Çok hasta oldum. Kimsem yok. Yatağa yattıktan sonra o yastığa başımı koyduktan sonra kimseye derdimi dökecek insanım yok. Yok yavrum. Teşekkür ederim yavrum, bu kadar.
Merhaba. Ee, şimdi öncelikle ben Yenişehir Çevre Platformu'na tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Biz bir seneden fazla bir zamandır mücadelenin içerisindeyiz. Hatta bizim yapımız içinde köylüler de var. Şimdi bakın burada gözyaşı döken insanlar var. Bu insanların yaşam hakkına çok ciddi bir tecavüz edildi. Bu kadınlar çok ciddi baskı gördü. Günlerce kendi köylerinde yabancı gibi yaşadılar. Bu insanlar boşu boşuna bayrak taşımıyor. Burası vatan toprağı, bizim yerimiz diyor. Başka bir firmanın gelip de üç beş kuruş kazanacak diye e, bu insanları bu şekilde mağdur etmesinin e, gereği yok. Ve biz kurumları artık yanımıza bekliyoruz. Daha dün e, valiliği e, firmanın çalışanları, yönetim kurulu sahibi ziyaret etmiş. E, biz de gideceğiz, Vali Bey'i ziyaret edeceğiz. Biz de e, bu konuyla ilgili biz de e, duyumlarımızı söyleyeceğiz. Ve aynı zamanda burası bu köyün yaşam, yaşam alanı. Bu insanlar burada yaşıyorlar.
Gerekirse biz de gelelim Şafak Hanım valiye.
Heh, hep beraber, hep beraber. Zaten siz köyünüzü siz zaten en iyi anlatacaksınız.
Beraber biz de gelelim. Biz de gelelim.
Bakın bu insanların e, mesire alanları, gölgesinde oturdukları ağaçları, e, hayvanlarını suladıkları, piknik yaptıkları göletleri korudu. E, burada Sarıyer Deresi e, atık barajın içerisinde geç, e, geziyor. Kolları, onu besleyen kollar atık barajın içerisinde. Orası Sarıyer'e e, bağlanıyor. Diğer tarafta Eğrikaya'dan Barcın köyünün suyu gidiyor. Bunu da birleştiğini şu an bize Barcınlar söyledi. Bu suyu bu insanlar kullanıyorlar. Yarın bir gün bu su ovaya da inecek. İndiği zaman bütün ova bundan zarar görecek. Biz buna artık dur demek istiyoruz ve kurumları göreve çağırıyoruz. Başından beri muhatabımız kurumlardır. Biz kurumları artık göreve çağırıyoruz. Suyumuzu, havamızı, toprağımızı kirletmesin firmalar. Şirketlere değil, köylüyü koruyoruz.
Bir şey söyleyeyim kızım, bir dakika. Dün akşam keçiler geldi aşağıdan, madde tarafından geldi keçiler. Gördün mü bir oluk var, ona sarıldılar, su etmedi. Hayvanlar susuzluktan ölecek. Gariben bir çocuk.
Gariban bir çocuk, keçileri susuz kaldı kızım. Teşekkür.
Bu iki tarafın iki taraf ikişer kere söz aldığı bir duruşma şeklidir. İdare mahkemelerinde sadece bir kere yapılır bu duruşma ve hemen bu duruşma sonrasında karar da çıkmayacaktır. Biz aykırılıkları belirttik. Bilirkişi raporunun son derece açık olduğunu, bu tesisin buraya yapılamayacağı konusunda ifadelerde bulunduk. Karşı tarafta çok para verdik, çok para harcadık, çok uğraştık. on sekiz ay sürdü bütün uğraşımız. Bunlar ziyan mı olacak gibi yaklaşımlarla bizim anlattıklarımızı cevaplayan değil, tersine başka yönlere çekip başka başka anlamlar çıkarıp mahkum etmeye çalıştılar. Ama tabii ki bir karşılığı yoktur. Sonuçta bilirkişi raporu bizim söylediğimiz paraleldeydi. Dediklerimiz doğru çıktı. Bazı laf kalabalığıyla, farklı ifadelerle gerçeğin üstünün örtülemeyeceğini anlattık. E, Taraflar görüşlerini anlatıyor. E, Yasal süre bir ayın içinde karar, gerekçeli kararın açıklanması yönünde. Bu mahkemede bir karar açıklanmadı. Açıklanmaz da daha sonra göreceğiz bunu.